Kalple meyil ya Allah'ın rızasına sebep olacak ya Allah'ın gadebine sebep olacaktır. Eğer senin beraberliğin, senin meylin salihlerle beraber ise Allah'ın rızasına sebep oluyor bu. Eğer neuzubillah fasıklarla beraber onlarla sevmeye kalbin oluyor ise o zaman neuzubillah Allah'ın gadebine sebep oluyor. Eğer biz Allahu Zülcelal'ın rızasına meyil edersek Allahu Zülcelal ubudiyeti, kulluğu bize nasip edecektir. Kulluk, Allahu Zülcelal'e kulluk öyle bir makamdır, öyle bir şereftir, onun kadar bir şey yoktur. Bak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mi'raca götürürken kendi kulunu buyuruyor Allahu Zülcelal. Kendi kulunu Mekke Mükerrem'den Mescid-i Aksa'ya götürdü buyuruyor. Kul, Allah'a kul olmak o kadar güzel bir şereftir, kıymetli bir şereftir. Ebu Yezid-i Bestami Kaddesallahu aleyhi diyor ki, insanlar diyorlar keşke Allah benimle hesap görmeseydi, hesapsız beni cennete koysaydı, ben böyle demiyorum. Niye, neye güveniyorsun? Diyor hiçbir şeye güvenmiyorum. Sadece Allahu Zülcelal benimle hesap görürken bana desin ya kulum, ya kulum Ebu Yezid, niye böyle yaptım, niye böyle? Sadece bana ya kulum desin bana yeter. O kadar ubudiyete, kulluğa, Allahu Zülcelal'e karşı kul olmak seviyordu. Sadece Allah bana desin ya kulum, bana yeter diyordu. Allahu Zülcelal'e kulluk vazifesi çok şerefli bir makamdır insan için. Adem Aleyhisselatü Vesselam ve şeytanın meselesini eğer böyle göz önümüze getirirsek kulluk nasıl bir şerefli makamdır, kibir de, ücüb de ne kadar kötü bir şeydir Allahu Zülcelal'e karşı.